Evet arkadaşlar, bugün de bambaşka bir videoyla karşınızdayız. Ahmet Han'la dinozorları canlandıracağız arkadaşlar. Evet, burada sihirli bir suyumuz var. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Burada dinozorlar çok soluk renkteler. Ama bakın buradakiler çok canlı. Evet, Ahmet Han'la beraber buradaki dinozorları canlandıracağız. Evet, bakalım nasıl yapacağız.
Bakalım ne diyor baba?
Evet babacığım, haydi bakalım babacığım, bunu buraya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Buradaki dinozorları biraz canlandıralım. AhmetHan, bu sihirli suyumuzdan önce buraya sıkmamız lazım. Evet, sıkmaya başlıyorum arkadaşlar. AhmetHan, aa arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir anda bütün dinozorlar canlandı. Evet, turuncu dinozor, yeşil dinozor, gri dinozor. Aa, etraftaki dağlar, çiçekler, yumurtalar bile canlandı. Ne kadar güzel oldu. AhmetHan, bu sihirli suyu çok sevdim ben ya. Aa, ne kadar güzel yaptı. Şimdi diğer dinozorları da canlandıralım mı AhmetHan?
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Burada yine dinozorlar çok cansız. Şimdi bunları da canlandırmamız lazım. Haydi bakalım. AhmetHan sihirli suyu bana verdiğine göre bunları canlandırmamı istiyor. Evet, sıra bu dinozorlarda. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Aa, AhmetHan, AhmetHan dinozorları gördün mü? Aa, AhmetHan. <laughs> AhmetHan. Wow! Arkadaşlar gördünüz mü? Turuncu dinozor, kırmızı dinozor, yeşil dinozor ve nehir bile canlandı. Wow, arkadaşlar bu sihirli su çok güzel ya. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Buradaki dinozorlar da en az bunlar kadar canlı oldu. <laughs> AhmetHan çok güzel oldu ya. Şu resme bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel olmadılar mı? Şuna bakın. Wow! AhmetHan çok sevdim ben bu dinozorları. Şuna baksana AhmetHan ya. Evet, şimdi AhmetHan birkaç tane daha dinozor var sanki. Onları da canlandıralım mı? Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Burada da çok cansız dinozorlar var. Evet, bunları da canlandırmamız lazım. AhmetHan, bunları canlandıralım mı? Evet, haydi bakalım. Sen mi canlandıracaksın? Ben mi canlandırayım? Tamam bakalım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Hazır mısınız? Şimdi dinozorlar canlanacak. Evet arkadaşlar, bu sefer AhmetHan arkadaşlarıma göstererek canlandıracağım. Tamam mı? Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar nasıl canlanacaklarını. Bakın arkadaşlar, başlıyorum. Oo, AhmetHan bak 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 bak. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel oldular. <laughs> AhmetHan gördünüz mü arkadaşlar? Dinozorlar ne kadar güzel canlandı. AhmetHan bak, gördün mü babacığım? Mavi dinozor, kırmızı dinozor, gri dinozor. Ha.
Ve baka.
Evet arkadaşlar, çok güzel canlandı. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Mükemmel şekilde canlandı bunlar ya. Evet, şimdi bakalım başka var mı? Başka dinozorları canlandıralım. Evet AhmetHan. AhmetHan çok güzel oldular ya. Bakalım AhmetHan başka var mı? Aa, AhmetHan burada başka dinozorlar da var. Bunlar da çok cansız.
Bak
Evet arkadaşlar, çok büyük diyor AhmetHan. O zaman AhmetHan bu dinozorları da canlandırmamız lazım. Haydi bakalım arkadaşlar, başlayalım. AhmetHan yine arkadaşlarıma göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, canlandırıyorum. AhmetHan çok güzel oldu. AhmetHan gördün mü? AhmetHan. AhmetHan dinozorlarımızın hepsi canlandı. Aa, mavi dinozor, mor dinozor, gri dinozor. Hepsi AhmetHan. Hepsi canlandı. AhmetHan bakalım arkadaşlarımız biraz görsün. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel oldular. Çok canlı oldular. AhmetHan en az buradaki dinozorlar kadar canlı oldular. Çok güzel oldu AhmetHan. Ama bitmiş. Başka dinozor kalmamış AhmetHan. Hepsi canlandı. Bakın buradaki de canlı. Evet. Buradaki de canlı. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben çok sevdim bu suyu. AhmetHan bu sihirli su arkadaşlar. Bu sihirli sudan AhmetHan sana da sıkayım mı biraz? Pıs. <laughs> AhmetHan sana da sıkayım mı? Ahmet Han'ı da canlandırayım mı arkadaşlar? AhmetHan seni de canlandıracağım. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Gel gel gel. Ay.